Merhabalar. Doktor Funda Erdoğan Manav, Özel Antalya Anadolu Hastanesi'nde kadın hastalıkları ve doğum uzmanı olarak çalışmaktayım. Sizlere bugün vajinal enfeksiyon hakkında kısa kısa, küçük küçük bilgiler vereceğim. Kadın hastalıkları ve doğum uzmanları olarak aslında polikliniğimizde en sık karşılaştığımız şikayetlerden biri vajinal enfeksiyonlardır. Peki bu hastalar bize hangi şikayetlerle gelirler? Akıntı, kaşıntı, disparoni dediğimiz ilişki sırasında ağrı, huzursuzluk, yanma, tahriş gibi şikayetlerle gelirler. Bizler aslında vajinal enfeksiyonlarını temel olarak ikiye ayırıyoruz. Birincisi cinsel yolla bulaşan hastalıklar. Bunlara zaten mikroorganizmalara belli başlı mikroorganizmalar vardır. Bunlara tanı konulur, tedavileri uygulanır ve ayrıca bu tedavileri partnere de vererek uygularız. Diğer bizim en sık karşılaştığımız durum ise vajinal floranın, yani vajinal bölgenin doğal dengesinin bozulmasıyla beraber oluşan vajinal enfeksiyonlar. Vajen organı asidik bir ortamdır. Bu asiditeyi sağlayan vajenin kendisinin ev sahipliği yaptığı laktobasili dediğimiz iyi bakteriler sağlar. Aslında vajen için bir bariyerdir. Bu denge bozulursa laktobasili dediğimiz iyi bakterilerin yanı sıra fırsatçı olarak bekleyen, örneğin mantar enfeksiyonu, fırsatçı şekilde bekleyen bakterilere yol açılır ve birden çoğalmaya başlayıp vajinal enfeksiyonlara sebep olabilir. Yani bizler vajinal enfeksiyonlarla gerçekten çok sık karşılaşıyoruz aslında. Belli başlı tanı yöntemlerini kullanarak mikroorganizmaları tespit edip tanıya yönelik, yani sebebe yönelik tedavilerini uygulamaya başlıyoruz. Böylece hastalarımızın hem hayat kalitesini yükseltmiş oluyoruz hem de bu enfeksiyonların farklı bir enfeksiyona sebep olmalarını engelliyoruz. Sağlıklı günler dileriz.